Yağız?
Çatıdan uçtum, melek gibi düştü ama. <laughs>
Ulan 2 dakika götünün üstünde rahat duramıyorsun Yağız ya. Bırakmaya gelmiyor.
Yenge sensiz yapamadı adam, dayanamadı büyük ihtimalle ya.
Aa, müsait bir yere bırakıyor bir de ya.
<laughs>
Gel şöyle.
Ay.
<laughs> Yazık, yan koltuktan alır.
Koş. Arkın koş.
Arkın! Arkın!
Aa,
Arkın, Yağız'ın götü kırıldı. Harbi bugün kaçıncı? Yat yat. Yat.
Yat yere yat yat yat, bu bir soygundur.
Arkın götünün üstüne düşüp götünü kırdı herhalde.
aa. Abi ben götümü kırdım.
Arkın melek gibi düştü aşağı.
Tamam dur dur.
Ben egzozu değdirdim gibi.
Ferit. Egzoz deme bak. Gelmesin buraya. Ferit. Ameliyathanede.
Aa,
Hay aman. Tamam.
Gündelik ameliyatımıza gene giriyoruz amına kodumun oğlu ya.
şimdi diyeceğim ama. Çatıdan düştüm. Aa.
Kapıyı açın.
Nereye kırdı?
Açamazsınız siz.
Nasıl açalım biz?
Kapıyı açın diyor, dur yardımcı olalım.
Yok yok. Kartım yanımda değil ki. Mesela değilim.
Zorla kapıyı, zorla zorla.
Mesai değilim mesaide. Kapıyı açsana. Heh.
Geldin mi oğlum?
Açtım al.
Eyvallah.
Ne demek?
Nasıldı ki? Neyse.
Kolay gelsin Ferit'ciğim.
Dur bakayım.
Ferit gel gel.
Neresinin üstüne düştü?
Ferit gel gel, kurban olayım gel, bir şey değil.
Ha.
Gel lan gel.
Ha.
Şşş. Bir tane yakacak.
Tamam.
Ne?
Hadi Allah'ın izniyle. Anladı o beni.
Ben anlamadım.
Boş ver. İzlersin birazdan.
Söylesene.
Geçmiş olsun Yaz, ne oldu?
Ne?
Şşş, birazdan görürsün.
Çatıdan düştüm ya.
Ne söyle.
Birazdan görürsün reis.
Tamam. Ne yapıyor bu piçler?
Bak şimdi.
Tamam. Ne yapıyor bunlar?
Üstüne düştüm.
Jirox değil o.
Tamam. Bir dakika.
Jirox değil o. Gökhan, Gökhan. Ne açılan kapıyı zorlayarak açan koca yürek. Belki iki elini şöyle yapıp açıyor abi. Nereden bileceksiniz? Şöyle ayırıp açıyor. Ha? Ha? Nereden bileceksiniz? Troll yapıyorlar. Ya vallahi bu yazda ne yapacağım bilmiyorum ya. 2 dakika başı...
Ben de atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Ha, 2 dakika başını bir belaya sokmadan duramıyor ya.
Yani
Bir derde sokmadan duramıyor.
duramıyor ya. Salak dengesizin oğlu ya, baksan amın oğlu.
Elden ne yapacağım biliyor musun? Bunun yanından ayrılmayacağım. Elini tutacağım böyle, hiçbir yere gitmeyecek. Yanında böyle oturacak.
Yani parka falan götüreceksin. Yani böyle yapacaksın arada şey.
Ha.
Ya zamın son işte, ne bekliyorsun?
Ne?
Aa,
Aramızda ya yenge şey yapacağım.
ben bu Gökhan'ın annesini sikeyim.
İçeriden bir ses
Kulaklarım çınlıyor amın oğlu, bana kesin içeriden küfür ediyor gene.
Sesi duymuyorum ya.
Dur bir bakayım, öyle ses duyuluyor mu?
Konuşu duyuyorum demedim. Senin Gökhan'ın annesini sikeyim.
Kulaklarım çok kötü çınlıyor ya.
Aa!
Lan bağırma o kadar da. Sen bu kadar şey miydin ya?
Götüm acıyor lan. Çatıdan düştüm götümün üstüne. Ne bek?
Tamam çözeceğiz. Sakin ol.
<laughs>
Kulaklarım çok kötü ya. Ağrıyor bugün.
Gökhan'ın hesabı var ama yayın açmıyor. Köpeğe döndü adam. <laughs> Tasma diyecektim de orada.
Dayan yüreğim dayan gelme.
Neyse. Hükümet olarak kapıyı kapattığını yaz kanka. Kapıyı hani otomatikman doktor girip şey yapınca kapıyı kapatmış oluyor.
Yenge boş yapma.
Ne diyor lan?
Pardon reis.
Götem.
Ne biçim konuşuyorsun? Yakışıyor mu?
Ha bu annene geldi şu sedyenin altından al da.
Kim bilir kimler var.
Şimdi kalbin Görkem'in kanalı yok.
İnanılmaz. Ben sana desem suçlu ben oluyorum ya.
Var ama yayın açmıyor.
Ben yeni uyanmışım, kafam ağrıyor, yer bağırıyor.
Yaz 9 canlı <laughs> harbiden ya.
Şimdi kalbimde.
Bugün 3. kere hastaneye geldik değil mi? Bugün 3 oldu. Birden kırılmış götünün altında sana mükemmel bir hediye verecek.
Nedir bu?
Ne?
Ağrı kesici.
Kırılmış götünün altından bana nasıl bir şey verebilir?
Nasıl?
Bak bu normal genel ağrı kesici. Demin uyguladım ya.
Hediye verebilir? Ha?
Şöyle alayım.
Bir on arasında bir sayı tut abla. 10. Ne yapacağız o sayıyı? Şimdi unut diyecek. Şimdi bırak diyecek değil mi? <laughs> Bir de 10 arasında bir sayı tut. Sonra o sayıyı bırak. <laughs> Can. Evet. Aleykümselam, hoş geldin. Meta yapma.
Tansiyonum düştü ya.
Ne metası lan?
Aa, ne oluyor?
Tansiyonunun amına koyayım.
Kate buralarda mı?
Kişi erekte olmaya başlamıştır.
Dışarıdadır.
Kate buralarda mı? Kate'i getir bana.
Ne? Ne oluyor lan?
Evet.
Bana ne oldu doktor?
Azdırıcı hap mı verdi bu?
Sen herhalde ilaçtan sonra bir gerçek benliğine ulaştın.
Lan ne oluyor?
Kate'i getir, Kate'i getir.
Ya Gökhan, ben motelde bir işim vardı.
Gel gel, nereye gidiyorsun kocan buradayken? Gel lan buraya.
Motelde bir şeyimi unuttum.
Gel buraya gel. Unutmamışsındır gel.
Kate'i getirin bana.
Unuttum.
Gel şuraya, boş kapı boş yerin kızı ya.
Ay, bak al işte.
Ne oldu?
Ya Çakır'ın okulundan arıyorlar.
Seni arıyor.
Allah Allah.
Ben geliyorum.
Oo, buraya gel.
<laughs> Ne oluyor lan?
Geliyorum.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Yaz ne yapıyorsun? Yaz dur lan.
Gel buraya.
Yaz ne yapıyorsun? Hastanedeyiz. Kendine gel.
Ne yapıyorsun Yağız?
Gel buraya.
Lan dur.
Lan hastanedeyiz salak, ne yapıyorsun?
Lan hastanedeyiz, manyak mısın ya sen?
O ne lan öyle çakır doğmuş amına koyayım.
İnsanların içinde. Lan bırak Yağız. Yağız. Lan Yağız.
Aa götüm.
Yağız.
Eyvallah reis, Allah razı olsun.
Yağız.
Gel buraya avradını
Lan
Ne yapıyorsun
şimdi.
bırak.
gerizekalı dengesi?
Manyak. Gökhan yardım et. Gökhan ne oluyor buna? Kudurdun mu?
Çabuk eve sür. Çabuk eve sür.
Arabam orada, arabam orada.
Oğlum arabadan inemiyorum.
Eve sür. Aa dur dur.
Hayır, ev yok. Ev yok.
Eve sür. Eve sür.
Hayır, hayır.
Eve sür.
Ya Çakır'ın okulundan arıyorlar.
Ne oldu ya size?
O çocuğunuzu gelip alın diyorlar.
Oo. Bizi eve götür, ondan sonra Çakır'ı al.
Heh. Efendim müdür bey, tamam, tamam.
Çakır da evde yok, hazır ol.
Hayır, Çakır evde. İncicim dışarıya çıkar
Hani
Ne oldu?
mısın?
okuldaydı.
Hayır, okuldan alıp eve getirin diyorlar.
Ne oldu?
Teyzeciğim çıkar mısın? Ayaklarına basma oraya. Hadi çık teyzeciğim.
Oğlum bak ben bugün birini sikeceğim.
Çık teyzeciğim, işim var
Sizden biri olur.
Yo yok öyle bir şey.
teyzeciğim. Çık çık.
Aa, ilaç mı verdiler?
Hadi annenin yanına git.
Yo.
Sen bir şey mi kullandın?
Bırak beni.
Yes.
Bırak beni.
Yes.
Geç çabuk motele geç.
Hayır. Cihangir yardım et bana.
Bırak lan kadını, bırak.
Oğlum arabadan inemiyorum. Beni bir alın şuradan.
Cihangir yardım et bana.
Allah'ını seven yengeyi kurtarsın ya abi.
Lan bırak beni. Bırak beni, imdat. Allah'ını seven yardım etsin.
Bırakın beni.
Allah'ını seven yardım etsin.
Ananı sikeyim.
Memur bey, memur bey.
Ben de diyorum lan bu bıçak değdi sandım.
Bırak beni.
Memur bey yardım et.
Gel buraya.
Yardım et. Ejder yardım et.
Lan oğlum bıçak değdi sandım.
Otele gel.
Memur bey yardım edin bana, götürün beni buradan lütfen.
İndir. Bırak karımı.
Lütfen götürün beni buradan.
Aa!
Sorgulamayın, sorgulamayın.
Götürün memur bey beni buradan. Memur bey beni içeri atın, hapse atın, müebbet verin bana.
Şöyle yapalım.
Allah'ınızı seviyorsanız müebbet verin bana.
Sizi nasıl kurtarabiliriz bu durumdan?
Bilmiyorum, kudurmuş hayvan düz duvara tırmanıyor.
Yok artık.
Kudurmuş, bir hastaneye girdik çıktık böyle oldu.
Gözlem evine götürelim. Orada bulabilir mi?
Gözlemevi neresi oluyor gözlemevi?
Şu Baymut tepesinin orada hemen.
Ha, tamam olur, götürün beni. Ondan uzağa bir yere götürün yeter.
Tabii. Nasıl oldu bu? Sabah
Bilmiyorum. Bir şeyden düştü. Motelin üstünden düştü. Hayır, düştükten sonra da bir şey yoktu. Hastaneye gittik. Bir çıktık böyle oldu.
yani garip.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Kesin macun hap vermiş. Birden kapıdan ameliyat odasından çıkar çıkmaz, gözlem odasından çıkar çıkmaz saldırmaya başladı.
Çok korktum.
Sadece sizi görüyor herhalde.
Evet.
Gözleri kapalı şu an.
Evet. Çocuğun okulundan arıyorlar. Oğlunuzu gelip alın şeyi, ders bugünlük bitti falan filan diye oğlunu bile şey yapmıyor.
Uyutmayı denediniz mi?
Nasıl uyutacağım?
Uyku hapı içererek.
Uyku hapı.
Hı hı.
Mantıklı aslında ama o uyku hapını ona verene kadar ben o neyse.
Tabii.
Anladınız siz.
<laughs> Tabii.
Şerefsiz Gökhan, şerefsiz Gökhan benim başımı yaktı. Hayır, daha evlenmedik.
Ha, evlenmeden bir de.
Evet ama çocuğumuz var.
Tamam, ben sizi bırakayım o zaman.
Tamam.
Tabii.
Nerede tepe? Gözleme be.
Tepe değil, ben sizi de tabii.
Ha, geri mi? Ne?
Yani bu işler böyleyse bırakayım. Buyurun.
Ama bu bir saniye arıyor.
Yok, ben aranıza giremem lütfen.
Neredesin? Çabuk buraya gel.
Ay, gelmeyeceğim. Bırak peşimi. Burada biterim seni.
Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel.
Gelmeyeceğim.
Çabuk gel. Çabuk gel.
Ben numarasını alabilir miyim?
Çabuk buraya gel.
Gelmeyeceğim. Vereyim hemen numarayı.
Ben bak. Ben Fuck Master'ın yanına gidiyorum, Allah'a emanet.
Tabii.
Ha, tamam. Onu da şey yap, rahatla, sonra şey yap. Gelirim ben eğer şey yaparsan.
Numarası.
Şuraya gel.
Numarası 476 93 28. Aa, ne oldu? Chat? Chat? İnternetim mi gitti?
Alo.
Ah.
Beyefendi. Şimdi sizinle güzel bir anlaşma yapacağım.
Ne oluyor? Ne oldu? Ben mi gittim? Ben mi gittim? Geldi mi? Düzeldik. No, dedim ne oluyor?
Hanımefendi, ben şimdi sizi en güvenli yere götüreceğim.
Ne diyor?
Çok kötü o.
Ne dedi?
O çok kötü şu an.
Şeyi götürsenize beni.
O hiç iyi değil.
Motele götürür müsünüz beni? Motel odama gireyim, çıkmayayım orada.
Yani hiç iyi değil o şu an.
Gerçi o duvarı deler girer. Ne dedi size?
Çabuk getir onu dedi. Çok kötüyüm ben dedi. Ben iyi değilim falan filan dedi. Böyle değişik değişik konuştu.
Tamam şey. Şimdi böyle bir durumda kendimi korumak için üstümde bıçak taşısam, sonra hadi kendimi korumak için yanlışlıkla bıçak böyle kayıp Yağız'a saplansa ceza yer miyim?
Tabii.
Tabii. Müstakbel eşinize zarar vermiş olursunuz.
Ama daha eşim olmadı. Şu an nişanlıyız.
Ama sonuçta olacakmış. O yüzden olmaz.
Evet ama kendimi korumak için.
Siz motel demiştiniz değil mi?
Evet.
Tabii hemen motele götürüyorum sizi.
Beni nezarete soksanız, kitleseniz orada olur mu?
O da olabilir ama şu anki çözümümüz daha mantıklı.
Tamam. Ama şimdi o şey duvarı deler gelir diye şey yaptım, korktum.
Tabii tabii hiçbir şey yapamaz o şu an.
Tamam.
Bir saniye inmeyeyim, ben onu hemen kontrol edeyim.
Tamam. Hayır bu şimdi başka karıya kıza şey yapmasın.
Yok yok öyle bir şey yapmaz.
Bir saniye, bir saniye.
O sadece sizi görüyor.
Ya yaparsa?
O sadece sizi görüyor.
Ya yaparsa?
Yok yok yapmaz. Sadece sizi o görüyor şu an, gözleri kapalı.
İnşallah öyledir.
Siz binin arabaya.
Tamam. Memur Bey! Memur Bey!
Aman hayır hayır hayır.
Aa, Memur Bey yardım edin! Allah'ını seven beni kurtarsın.
Tamam, devam edebilirsin.
Ana gibi Kate'i kovalıyor.
Ne oluyor yine ya?
Yok benim para falan yok.
Çantanda ne kadar var aç göster bakacağım.
Yok.
Nerede o? Nerede? Nerede o? Nerede o? Memur sattı bizi. Tutuklandı mı? Yaz orada mı? Allah'ın belası! Git buradan!
İn aşağı.
Git buradan!
Yenge aşağıda atlama atlama aşağıda.
Oo, in aşağı.
Atlamayacağım.
Çabuk in aşağı.
Git buradan.
Ben çok kötüyüm, in aşağı.
Pise baksana.
Geri gidelim aşağı.
Irz düşmanı.
Git buradan ahlaksız hırs düşmanı.
İn aşağı kurban olayım, in aşağı.
Irz düşmanı seni.
Oo.
Git buradan.
Oo. İn aşağı, in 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 in. Kurban olayım.
Hayır.
Git lan buradan.
Irz düşmanı seni.
Oğlum adam çok zor durumda gibi ya.
Git siktir kendini o zaman Cihangir.
Evet.
Cio!
Aha gitti. <laughs> Cio kaç kurtar götünü.
Gel buraya.
Cio kaç kurtar kendini kardeşim.
<laughs> Lan geliyor.
Yenge oraya çıkınca atlıyoruz. Çıkınca atla atla atla.
Lan geliyor.
Gel buradan.
Kaç lan kaç.
Gel buradan.
Gio'yu sikecek.
De.
Yanımdaki kişi ısmarladı. İstemiyordum da zorla işte.
O pepelekten
Gio'yu sikecek. Kaçmış Gio herhalde. Drop mu? Gökhan! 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 Alo.
Neredesin?
Ya.
Baksana asfalt yuvarlak açmış amına ya.
Yenge
Buna beton
Yenge.
yüzüstü düştü o yenge.
çivisi gibi girdi amına koyayım yere.
Yenge bir daha kullanamayabilir, haberin olsun.
Evet.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun. Artık yüzü dümdüz.
İçine oğlum Gökhan bir şey diyeceğim.
Gel bakalım şimdi sıra bizde. Sen mi daha iyisin?
Oğlum.
<laughs> İyi misin lan?
Gökhan bir şey diyeceğim. Bu içine kaçıp arkadan yüzü düştü ya.
Niye?
Oğlum,
O sebepten.
Ay oğlum çok kötü yani.
duydum duydum.
Şunu bir açıp da bakın lan.
Ya.
Ben bakamam.
Ben şöyle şu tarafa geçeyim.
Şunu açın bakın biriniz.
Tamam.
Şu tarafa geçiyorum ben.
Hastaneye götürelim hastaneye.
Oğlum eşofmanı kanıyor.
Kanıyor mu?
Hastaneye götürelim hastaneye.
Altı mı?
Eşofmanında kan var.
Gülme. Al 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 abi, hastaneye yürü.
Hastaneye çabuk çık oradan.
Lan al.
Yenge kurban olayım çıkın artık içimden ya.
Lan bırak beni. Al.
Amına koyayım.
Başarabiliriz.
Başaramadın amına kodum.
<laughs> Ya o.
Gerizekalı.
Amirim, hayır, motel çevresine gittik gitmedik. Ben sadece motel çevresinde ben sürdüm.
Ay.
Ben hastaneye gelirken sürdüm. Onun dışında orada kim sürdü bilmiyorum. Neco Bey oradan aldı.
Memur Bey.
Dedim ver dedim, ben süreyim dedim hastaneye kadar. Bu kadar.
Memur Bey.
Aynen.
Yani tehlikeli araç kullanımı sergilemediniz.
Buyurun hanımefendi.
Bir saniye hanımefendi.
Diğer beyefendiye diyorum.
Valla ben sergilememişim amirim.
Neyse sonra şey yaparım.
Ben de sergilemedim.
Çünkü ben
Pekala.
Hemen söyleyip gidecektim. <laughs> Abi ya.
Yere düşünce böyle içine girip arkasından çıkmıştık ya.
Bunu kontrol edin.
Yenge gitme gitme yenge.
Ben bakamam ona.
Ne olmuş?
Müstakbel eşisin, sen git kontrol et.
Tamam.
Uzaktan bak Kate, uzaktan.
Dikkat et,
Yes. Demeyin lan öyle. Vallahi şehri terk ederim.
Ya yenge neyse o konuyu konuşacağız.
Asmasını tutsun.
Ne dertler var.
Bugün dördüncü hastane.
Abi bizimki de dert mi ya?
Gitmeyin gitmeyin polis bey. Sosyal mesafe.
Çağırmışlar lan.
Sağlığınız
Lan şu kıza bir sedye getirin. Durun ben getiririm.
Bilmiyorum. Belki de küçük Yağız'dır, bilemiyorum.
İyi misin yenge?
Neco hapse gidiyorsun.
Memur Bey kurtuldu.
İyi misiniz?
Kadını bayıltmışsın oğlum.
Ben iyiyim de o
Kadın yamuldu lan senin yüzünden.
Polislere bahane hazır. Polislere söyledim. Baba tahliye.
Polislerinde bahane hazır diyorsun.
Onu bir uyuturlar muhtemelen.
Oğlum isterseniz hepiniz çıkarsınız.
İnşallah inşallah.
Pembe saçlarından.
Ne oldu biliyor musunuz? Doktor Yağız'a azdırıcı hap verdi. Azdırıcı hap verdi. Yağız da erekte oldu. Kate'i kovalıyordu. Kate'i kovalarken motelin üstüne yüzüstü düştü.
Kafa benim de
Şeyin üstüne. Ve durum bu. <laughs> Ya. Allah benim canım acıdı lan.
Yono benden.
Ya.
Hayır.
Hayatım. Hayatım.
Ya bana kim çarptı?
Gel şu sedyeyi getirsene Karo.
Fatih nerede?
Bilmiyorum.
Arkada sedye.
Ne sedye?
Hayatım niye oturmadın sedyeye? İyi misin?
Ay,
Yürüyüşe
Bunun önüne bir hücum yeleği falan takın amına koyayım. Bu nedir ya? Balistik kalkan malkan takın şuna.
Ejder haklı.
Hissediyorsan
Otur hayatım.
Merhaba. Siz
Hayatım öp de geçsin.
Siktir git Yağız.
yürüyebilecek misin?
Ay.
Lan sen ayağını vuruyorsun sağa sola.
<laughs>
Ben öpüyorum ayağını.
Ayakla bu bir mi?
Ne kodum ya?
Aynı aynı.
Amın son.
Gökhan. Orada doktora dediğin buydu değil mi?
Efendim ya. <laughs>
Sen verdirttin değil mi? Azdırıcı hap verdin.
Alakası var ya.
O doktorun da amına koyayım.
Sizce bu adamın buna ihtiyacı mı var amına koyayım?
<laughs>
Daha taşı siker
Yani.
Vallahi vallahi çok kötü.
bu amına koyayım.
Of biraz daha sağa doğru kay. Gel gel.
Ya şurada o kadar koştuk oturamıyoruz da şey olmuş daha gelmiş, aklı fikri nerede? Daha aklı fikri nerede?
Ve çok iyi.
Oğlum açılın bu amına koyayım, bizi de siker.
Hayatım sargıdan biraz sıyırıp seni.
Yes. Salak.
Ay. Nasıl seni kahretsin ya. Şu haline bak ya.
Harbiden ya.
<laughs>
Gökhan valla bu işten en zararlı çıkan sen olacaksın.
Niye lan?
Cihangir sen...
Yarı kullanılmaz halde av. Yarı kullanılmaz halde annenin yanına gideceğim bu halde da.
<laughs> Cihangir sen aşağı düştüğünde...
Anneni motel odamdan al da.
Lan!
Oo, evet.
Lan.
Lan!
Evet.
Ne yapıyorsun?
Avradık oha.
Buna da kalkma be amına kodumun siki. Buna da kalkma.
Bir şey diyeceğim. Annen var ya, ben sağlam bir şekilde gideceğim annenin yanına.
Beni kaldırın yeter.
Cihangir.
Efendim.
Sen orada aşağı düştüğünde yakalayamadı değil mi ya seni?
Aa,
İyisin, sıkıntı yok.
Yakalayamadı.
Heh,
tam
Ben iyiyim, benim işim yok.
tamam.
sikecektim onu.
<laughs>
<laughs>
Salak Cihangir'im.
Hiç canlı bir cisim geçiremedim.
Dedi.
Altanı aldım. Şapkasından başladım soymaya, o da kaçtı.
<laughs>
Altan'ı zor kurtardık amına koyayım.
Ay ay.
Anneni nasıl kurtaracağım benim motel odamda?
Ay. Bakayım Emre Levit yenmiş iyi yayınlar. Kate'in nereli olduğunu buldun mu?
Aa çocuklar.
Bulundu mu?
Neresine vurursan vur taşaklarından reaksiyon alıyor amına koyayım.
Nereli oldu belli zaten. Emre Levit daha yanmış.
Aynen amına koyayım.
Ağam keşke Yağız'a bir şey yedirip içirmeseydik.
Anladın mı aslanım? Biz komple taşacağız.
Harbiden ya. Teşekkür ederim desteğin için Kate.
O belli yürüyüşünden.
Tabi.
Baba tarafı Rus, anne tarafı Ankaralı.
Kalpli donuyla birlikte.
Akabe 3'te diyenmiş. Peki iyi mi yayınlar demiş.
Pit sende farklı var sanki. Herkeste kalpli don var.
<laughs>
İyi gibi gibi diyelim, iyi olsun.
<laughs>
Teşekkür ederim Akabe'ye, hoş geldin.
Oo. Hayatım öp de geçsin.
Yes.
Bu ne oğlum, sünnet olmuş gibi yürüyor.
<laughs> Gel senin altına bir şey giydirelim. Alttan etek giydirelim, hava alsın.
Bence giydirme yaz. Direkt donunu çıkar öyle gel.
Bir maşallah yazısı falan getirin de bunun boynuna alsak amına.
Yiğidin malı ortada olurmuş. Çıkar donunu da.
Hayır saçmalama Cihangir.
Geçsin belki yalamak isteyen birisi çıkar.
Lan!
Lan.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Ne biçim konuşuyorsun?
<laughs> Şaka yaptım yenge,
Ne demek yalamak isteyen
Vallahi.
şaka yaptım.
biri çıkar?
Yenge şaka yaptım ya.
Ne biçim...
Yaz.
Allah Allah.
Kişi memuru gibi geçmişsin karşımıza, şunu çek de bir geçek şuradan.
Öyle şaka mı olur salak?
Ah.
Lan!
Yaz yürü yürü, kıyafetçiye gidiyoruz.
Ah, Aa, giyemem ki, nasıl giyeyim?
Ya etek giyeceksin. Alttan hava alacak.
Yenge adamı çıldırdı.
Hadi hadi yenge bunu yapalım, bunu yapalım.
Hayatım. Sikimi kapıya sıkıştırır kopartırım, ne etek giymem.
Ya şey giyeceksin.
Mümkünatı yok.
Etek değil, gel. Gel yardım edeyim mi sana?
Mümkünatı yok.
Havlu, havlu sarak.
Evet, havlu saralım gel.
yok.
Gel.
Havlu olur.
Arabayı niye kilitledin? Bok yeni kızı.
Gel gel. Üç araba niye giyiyoruz biz? Benim araba dursun o zaman burada. Gel Yağız. Karo birazcık arabayı getirsen de yürümez hem şu Yağız. Zor yürüyor zaten.
Abi bizim arabaya mı bineceğiniz? Kırmızıya bineceğiniz zannettim.
Evet. O dursun burada.
Oo, hayatım arka koltuğa oturalım da sen de birazcık şuna şefkat göster.
Hadi atla. Yok hayır. Hayır. Gel biz sana bir havlu takalım.